Sabahleyin konuştuğum gibi herkes hakkını helal etsin. Büyük küçük olarak. Canlarım, Kastamonu yol üzeri burası köy. Bu köyün ismi Yörük. Buradan aşağısı artık Safranbolu. Safranbolu aşağıda kaldı. Safranbolu'nun güzel köyleri yukarıda köy olarak yukarıda kaldı. Burası neresi diye tekrar soran olursa burası da Yörük Köyü isim kaldı. Herkes sorabilir. Yörük ne demek deyince büyüklerden şu cevabı duyduk. Yörülek geldiği için Yörüklerin o zaman evi yok iken konar göçene, evi sırtında taşıyana, kendi ismini kendi vererek bu köyü Yörük yapana. Oturun büyükler deyince oturmasını bilmişler. Otururken de bunlar da çok sevmişler. Bu köyün havası onlara gelince burada kalıp uşağız ev yapmış. Buraya gelen ağa, göç eden ağa, ağaymış ki ağalığı Yörük köyünün bazı evinden bildirmiş. Herkes normal insan çalıştırırken, bunların parası çoğu iken taş işçiliğini Rumlara yaptırmış. Rumların işi biterken onları bırakıp iki kardeş adım adım yapmış. Bu evi yapan kardeş çok zengin, o zenginliği malından göstermiş. Evin tam kerpiçini böyle yaparken, evin çatısına çatarken kardeş arasında bir soğukluk giriyor. İleri geri açık münakaşa diyor. Münakaşa büyümesin diye evi biterken evi yandan değil, evin tam çatıdan o aşağıdaki kaloş gelinceye kadar bölüyor. Hepinizden özür dilerim. Evler ikiye bölünüyor. Evin bir şaka olarak bayan için, evin bir tarafı erkekler için. Uzaktan gelen erkek kadının içine oturmasın diye oturucuyu seviyebilir. Evin hanımı durmadan koşar, gelene giden hizmetini yapabilir. Büyük evi yaparken bir yeri tahtayı korkan hep düşünerek yapılmış. Evimizin girişten tam yukarı çıkasıya kadar şimdikinin asansör gibi evin içinde tam beş tane kapılar var. Anne olarak, baba olarak, evlat olarak yedi sülalesinden yaşamışlar, durmuşlar, hep birden yemek yemişler. Ama zaman aşaması olduğu zaman adım adım büyükler giderken oranın evlat, buranın evlat, evladın arkadan daha yavrum varsa şu yavrularım da gör, ben de onlara dahil olarak biz de sekizinci evladız. Sekiz nesil olarak buradayım, benim de yavrum var. Şu güzel evde duracaksa, bu yörük gönül temiz havasını alacaksa, herkese sağlık versin, Rabbim güç kuvvet versin, kimseye acı keder vermeden o arkadan böyle yerde oturup da bir lokma ekmeği Rabbim bizlere de onlara da nasip etsin yavrularım.
Toplum olarak indiniz, toplum olarak hep yere geldiniz. Geldiniz Yörük Köyü'nün otoparkına. Otoparkta indiniz, arabaların kapısı açıldı. Büyükten küçüğü kadar herkes indi. Herkes toprağa bastı, kendini bilen. Bismillahirrahmanirrahim. Arkandan yavru geldi. Arabadan indin, sağ yanına baktın. Temiz havayı aldın. O oksijeni karnına doldurdun. Tekrar kafanı çevirdin, önünü gördün. Ne gördün önünde? Sevdiğin annen yatarken, sevdiğin babanı yatarken, kendi kardeşin yatarken onları gördün. Kalbinden geçti. Mübarek günü okudun, üfledin, onlara yolladın. Ama yavrum dedi ki, geri kalmayalım kardeşim. Ablalarım, hedefimiz yürümek dedi. Otoparktan köy meydana kadar sizleri yürüttü. Yürüyen büyüğüm küçüğüm, çocuklar arkada geldi. Yürüdün, önüne baktın. Dikildin kardeşim, bizi nereye getirdin sabahleyin dedin. Kimsenin olmadığı yıkık haneleri, evlerde köylerde kimseye çıkmıyor. Yürüdün, önüne baktın, çok yıkılmış evleri gördün ama cevap yok. Köy meydana geldin, o meydana gelirken rehberi önden geldi ama giderken o rehber size açıklayacak cümle küçük. Gençler, burayı yürüyün çöken meydanı, büyükler gelmiş burada çadır açmış, bu alana çöken meydanda isim kalmış. Gençler diyor, bakın diyor, köyün ünleri var diyor, siz de görün diyor. O kafayı görsün ya. Leyla Gencer buralı diyor, Cemil İpekçi buralı diyor, Gülgün Fehmi buralı diyor. Buranın evladı, buranın halkın çocuğu diyor. Kimisini oraya bakarken, kimi nesil elini arkaya koyuyor, şöyle bakıyor. Neden ki acaba yıkılıyor bu evler? Neden terk olmuş diye herkesin aklına gelir ama ne ana kaldı, ne baba kaldı, ne de kardeş kaldı. Rabbim hastalık olduğu zaman anne baba giderken şu kıymetli yavrular nerede kaldı? O eli kola koymayan yavrular nerede kaldı? O yavrular büyüdü. Baba ben durmam, bura köy, beni koşturma. Anne ben durmam, senin arkasına koşturma beni. Okuyan gitti, çalışan gitti. Hepinizden özür dilerim. Herkes kıçını sandalyeye koydu. Köy köylükten çıktı. Her yer çıkın evlerin evine.